Müşterilerinizle mutlaka ve mutlaka sözleşme yapın. Kısa da olsa az da olsa önemli maddelerin yer aldığı bir sayfa, tercihen iki sayfa bile yeterli olabilir. İki tarafın da sorumlulukları neler? İki tarafın da yükümlülükleri neler? Ne gibi aksilikler olabilir sizin işinizde? Bunu en iyi siz bilirsiniz. Bunların yer aldığı ve olası aksiliklerde kimin ne yapması gerektiğinin belirtildiği sözleşmeler olmalı. İlk günden müşteri bilgi formu alın, sipariş formunuz olsun, proforma fatura kesin ki yarın öbür gün bu tür sorunlar ve itirazlarla karşılaştığınızda eliniz sağlam ve güçlü olsun.